dört K ve H D R'ın adresi C M S Gaming T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben teknik direktörünüz, aynı zamanda da maç içi spikeriniz Can Murat Soner. Müthiş serimizde Arda Güler'le üçüncü bölümde karşınızdayız efendim. Bu bir futbol simülasyonu. Bu sadece bu videoyla kanala gelenler bir önceki bölümleri izleyerek bugünlere nasıl geldiğimizi görebilirler ki henüz üçüncü bölümdeyiz. Çok da geç sayılmaz. Ee, Arda Güler asist lideri, yine haberler kısmıyla klasik açılışı yapacağım o ekranlarda. beş maçta beş asistlik bir e, oran yakaladık. Maç başına asist e, oranımız bir, gördüğünüz gibi sekiz nokta bir reytingle oynuyoruz. Yavaş yavaş Carlo Ancelotti'den formanın tamamını almış durumdayız ve skor katkısı da vermeye başladık. Bir önceki bölümde iki gol e, ağlarla buluşturduk. Bunun yanı sıra asistlerimizlere de e, katkıyı Ve yine e, vermiş bulunuyoruz. Real Madrid üç bir kazanarak yenilmezlik serisini korudu diyor. Bir Betis maçı var şimdi ekranlarınıza geçilecek. Arka planda bazı karşılaşmaları simüle edeceğimi sizlere daha öncesinde söylemiştim. Bakın e, bu skorla üç birden geçtik. Bir gol bir asistle oynadık. Bu karşılaşmada da, simüle ettiğimiz karşılaşmalarda da golcülüğümüzü konuşturuyoruz. Toplam overall'imiz yetmiş sekiz yetmiş dokuz olduğunda bir maaş teklifi e, yapacağız. Burada bakın maaş artışı e, talebinde bulunmak e, durumunda olacağız. Çünkü e, mevcut para yetmiyor. Ama sezon öncesinde yaptığımız bir büyük yatırım bakın bize e, burada yatırım getirisi olarak yedi yüz seksen bin euroluk bir katkı sağladı. Şimdi bu fonu alacağım arkadaşlar. Bu fonla ne yapacağız? Ne dedik? Virtüöz puanlarımızı tamamlayacağız. Tabii yatırımlar yapacağız ama virtüöz puanlar. Neden virtüöz e, puanları? Çünkü dayanıklılık ve güç konusunda şu anda çok zayıfız. Bakın e, çiftlik arazisi satın al. Hemen alalım. Şu anda bolca e, paramız var. Bunları alabiliyoruz ki virtüöz puanlarımız yükselsin. E, burada yine bakalım bir virtüöz daha var mı? Yine yüreklilik puanları. E, virtüöze bakıyorum. Sadece virtüöz. Bakın burada eve yüzme havuzu yaptır. Hadi bir de yüzme havuzu yaptıralım Arda'mıza, genç Arda'mıza. E, böyle bir yatırımda da bulunalım. E, yine başına buyruk puanlar var. Onu da bu şekilde yükselterek lüks bir saat e, satın alarak onu da yapalım. Daha sonrasında kişilik kısmına gideceğiz ve e, burada değerlendirmelerimizi yapacağız. E, az sonra Espanyol'la oynayacağız. dokuz puana ulaştık. Yavaş yavaş form tutuyoruz. Carlo Ancelotti'nin gözünde hala ilk on birdeyiz ama dayanıklılık dediğim gibi e, bizde gelişmesi gereken bir konu. Bakın virtüöz puanlarımızı bin dört yüz seksen altıya yükselttik. E, başına buyruk puanlarımız yüzde kırk iki ile şu anda e, dominant durumda. E, burada puan eşleşmelerine şöyle bir baktığımız zaman dediğim gibi bizim E, virtüöz puanlarımızı biraz yükseltmemiz lazım. E, çünkü görüş, kısa pas, uzun pas gibi niteliklerimiz zaten idmanlarda. Dribbling, uzaktan şut, şut gibi özelliklerimizi de yine e, idmanlarda gelişime e, açıyoruz. Fakat dediğim gibi burada e, virtüözü yükselterek bakın dengeye kadar artı bir yapmışız. Dayanıklılık kısmına da gideceğiz ki e, idmanlarda da çok sıkı çalışıyoruz bunun için. Çünkü e, maç sık, bakın bütün oyuncular e, dinamizmini, dayanıklılık barını doldurmuşken biz öyle değiliz. Onun için doksan dakikaları çıkarmak bazen zor oluyor. Burada oyun zekamızı kullanıyoruz. E, neyse sözü fazla uzatmayalım. altı dakika seçkin zorluk, tabii özet izliyorsunuz. Rekabetçi mod ve oyuncu temelli zorluk açık, yüksek tempoda FIFA'nın bize en sunmuş olduğu en zor ayarlarda yine karşınızdayız. Arda Güler kariyer simülatörü Espanyol maçıyla başlıyor. Buyursunlar efendim. Gerçekten çok güzel, soluklu bir seri oluyor. Benim için çok keyifli. Sizlerin de yorumları benim için çok kıymetli. Yorumlarla, like'larla bana destek olarak yine aynı zamanda da bu videolar hakkındaki yorumlarınızı, fikirlerinizi açıkça beyan edebilirsiniz. Her türlü eleştiriye açığız bu kanalın gelişimi açısından. Evet, Espanyol gerçekten iyi bir başlangıç yaptı onlar da. Real Madrid kötü başlangıcı yavaş yavaş sona erdiriyor genç Arda. Bakalım bugün nasıl bir forma
Estos son los titulares del Español.
girdiğini kanıtlayabilecek mi diyorum ve Real Madrid santrayı yaptı, buyursunlar efendim. Wirtz Junior harika paslaştı Real Madrid bu arada. Harika bir pas, Arda Güler çok şık vurdu, olmadı. Harika bir pas geldi Florian Wirtz'ten ama Pacheco izin vermedi. Bakalım tekrar. Arda çok şık bir yarım voley. Dizle de vurmuş, burada olmadı. De Ligt, Şömeni, Arda. Aldı iki kişi arasında Arda derin pas Brahim Diaz, Valverde. Vinicius Junior. Bayrak kalktı. Real Madrid fırtına gibi bir baskıyla başladı. Arda önünde koşu var. Arda, Brahim Diaz. Arda tekrar aldı. Sağ ayakla vurdu dışarıya. Arda Güler. Kafa Arda. Arda çok güzel geçti rakibini. Junior tek pas. Şömeni. Vinicius Junior.
Arda
Obrazor, Arda, Şömeni. Verkaçlar güzel. Valverde. Wirtz vurdu yerden. Son anda. Pacheco yerden pas Braithwaite. Soldan geliyor Braithwaite. Braithwaite son çizgiye kadar indi. Yerden bir pas tehlikeli olabilir. Esposito döndü ama. Delik dönen top bir plase. Braithwaite. Espanyol gerçekten müthiş baskı. Golü de buldular. Braithwaite'la bakın Wirtz'ten sekti. Top da durmadan harika bitirmiş Braithwaite. bir sıfır önde Espanyol tribünlerini havaya soktu bu gol. Joselu yine araya girmeye başladılar. Şömeni. Arda'ya pas, Arda. Şimdi baktı arkadaşlar Arda. Ortada bindirme var. İyi verdi. Federico Valverde.
Pacheco inanılmaz. Mermiyi tuttu diyebilirim bakın. Savunma karşıladı. Florian Wirtz. İyi kontrol Wirtz. Wirtz. İyi döndü yerden Valverde. Arda'ya bıraktı Arda Güler. Arda Güler. Beraberlik var. Mermi gibi vurdu, bir de takla atıyor üstüne genç oyuncumuz. Harika bir gol izledik. Bakın Florian Wirtz. Valverde Arda'yı gördü sert. Çok düzgün gelişine. Arda baktı arkadaşlarına, şöyle bir çekti topu. Şimdi Laporte delik Şömeni. Brahim Diaz, Arda önünde koşu var. Nefis pas çıkardı. Vinicius Junior bıraktı Valverde. İlk yarının bitimine son saniyeler kala Valverde. Bakın Arda Vinicius'a, Vinicius tek pas Valverde. Ne kadar atağa katılsa o kadar iyi. Bazen geri dönüşlerde zorlanıyor Valverde ama o atağa katıldığı zaman o dörtlü inanılmaz iş yapıyorlar orada.
Marca el Madrid con el quince, Valverde.
Arda, Arda, Arda bir hareket daha, topu çizgiye sürdü, destek bekliyor Arda, bir hareket daha. Carvajal geldi desteğe. Şimdi Carvajal iyi pas, Wirtz'i bıraktı. Arda ceza sahası dışı yerden. Pacheco. Valverde. Tek pas Arda, iyi kontrol. Arda kaleyi gördü. Ayak içiyle müthiş bir noktadan top. Sekti top. Bir pas daha Valverde. Olmadı. Bu nasıl maç? Joselu geçemedi. Brett White. Brett White çok güzel getirdi. Joselu aradan çıktı. Joselu yine kaleci. Arda şimdi.
Santiago Albert.
Laporte, Şömeni.
Santiago Albert. Te esperan tus hijas Julia y Eva en la escalera de la grada tres.
Bu arada top kaybı geldi. Joselu bıraktı Esposito. Böyle bir hata yapılır mı bu dakikada? Olacak şey değil yani. Koskoca Real Madrid savunması. Yani orada Şömeni gelmediği zaman bu hatalar geliyor yani. Bu kadar kolay gol yenir mi?
Carvajal.
La Liga çok zor bir lig.
Entrará en el terreno de juego con el ocho, Gibraltar.
Ve doksan dakika sona erdi efendim. Beraberlik var ilk maçta. Çok tempolu güzel bir maç oldu ama dediğim gibi çok basit bir gol yedi ve pozisyonlar var yararlanamadı. Orada kendi adımıza biz elimizden geleni yaptık. Çok ezici bir üstünlük. Skoru tamamlamak burada önemli. Skoru tamamlamadığınız zaman bu oluyor. Bakın puanla ne kadar düştü burada. E, Ancelotti de memnun değil ama sol bekte yaşanan sakatlık ve alternatif olmayışı gerçekten Real Madrid şu anda e, çok zora sokuyor. Bakın dayanıklı.
Aldığımız için hızlı gelişiyor o kısmımız. Defans özelliklerimiz de gelişiyor. Bir yetmiş dokuza doğru e, yol almaktayız şu anda. Vallecano ile oynayacağız. Royal Antwerp bir kiralama teklifi ama biz kiralanmayı düşünmüyoruz. Çok iyi de maaşlar var. Ama dediğim gibi biz Arda Güler'in mantalitesinde devam edeceğiz burada efendim. Bir kiralama teklifi daha Gent'ten. Yine e, bunu da kabul etmeyeceğim. Hemen aktiviteler kısmına gidelim efendim. Burada yeni bir şey gelmiş. E, zayıf teknik direktör performansı. Soyunma odasına dedikodu. Hocayla zaman geçir. Hocanın arkasındasın. E, bence ben burada açıkçası hoca ile görüşme yaparak sonuçları düzeltmek için ekstra antrenman yapmak için açık olduğunu söyle. E, ve hocanın gerçekleştirmeye çalıştığı plana kadronun inandığını söyle. Ben burada takımın çok çabaladığını fakat teknik direktörün taktiklerini anlamadığını söyleyeceğim. Çünkü takım defans olarak yani bir şekilde dönemiyoruz. Ben üzerime düşeni yapı yapsam Wirtz yapmıyor. E, Wirtz yapsa ben yapmıyorum. O yüzden e, dediğim gibi bu biraz e, sıkıntı haline geldi bizde. Şimdi virtüöz puanı gördüm mü hususi bir şef tutarım hemen. Çünkü virtüözler bizim için önemli. Bakın podolog tutacakmışız bir de. Hemen onu da yapalım. Şu anda paramız varken e, virtüöz özelliklerini yükseltme çabamız var. Çünkü dediğim gibi dayanıklılık ve güç bizim için çok kritik. Yine modern bir home office tamamlamışız bunu. E, bir virtüöz daha var. Sinema odası kur. Cennetvari bir ortama dönüştürüyoruz burayı. Bir yatırım yapacağız bir sonraki maçtan sonra. Başka virtüöz var mı burada? Bakın eve yüzme havuzu yaptır. Tamamladık bunu. Ee, başka virtüöz burada iki yüz yine tamamladık. Başka da virtüöz yokmuş. Geri kalan parayı da yavaş yavaş yatırıma aktaracağım arkadaşlar. Şimdi biz yorgunuz ama ilk on birde çıkıyoruz. Yağmurlu bir hava var artık. Vallecano'yu geçmek zorundayız. Başka bir şansımız yok. Seçkin zorluk, rekabetçi mod, oyuncu temelli zorluk açık efendim. Yağmurlu bir hava. Buyursunlar Real Madrid. Ee, eğer bu şekilde devam ederse tabii bu iş sıkıntıya girecektir. Burada muhtemelen kırk beş dakika oyunda kalabileceğiz. İkinci yarıda e, oyundan alınma ihtimalimiz var. Bir Şampiyonlar Ligi karşılaşması var. Bernabeu artık sabırsız bir beşli, bekleyiş içinde gerçekten tribünleri dolduruyorlar. Çok büyük işler yapmasını bekliyorlar takımın ama o reaksiyonu göstermiş değil takım henüz. Maç başlayacak az sonra. Real Vallecano yaptı santrayı, buyurun efendim, başladı. Tekrar Şömeni. Wirtz önünde Valverde var. Valverde Brahim Diaz, Arda tek pas çok güzel. Vinicius Junior ters ayakta olmadı. Son anda kalecinin. Bu arada topu kapmayı başardı. İyi orta yaptı. Arda girişine vurdu. Nefis gol. Bernabeu ayakta. Arda Güler.
Gerçekten çok ihtiyaçları var. Bir seriye ihtiyaçları var. Yenilmiyorlar ama. İşte bakın. Orta böyle. Arda Güler. Nefis bir voley. Orada kalecinin de görüş açısı kapalı ama Arda mermi gibi vurdu. Aferin çocuk da. Arda. Arda nefis bir hareket. En solda boşluk var, orayı gördü. Harika bir top. Yerden top kaybı geldi. Arda bu arada önünde. Brahim Diaz koşuyor, ona pas. Brahim Diaz nefis dribling. Brahim Diaz sol çapraz. Brahim Diaz. Harika bir gol attı. iki sıfır önde Real Madrid. Arda bir gol bir asist ama bu gol kesinlikle Brahim Diaz'a yazar. Bütünüyle Brahim Diaz'a yazar bakın. Harika girdi Brahim Diaz. Valentin. Linger. Linger. Linger savunma arkasına. Bayrak kalkmadı ve gol mü? Hayır. Şimdi kaldırdı bayrağı. Vallecano golü buldu ama bayrak kalktı. Koşuyor. Hayır, en sağda Carvajal var, onu gördü. Valverde. Arda. Arda aradan nefis pas, bir pas daha geldi. Brahim Diaz. Valverde. Arda üzerine gitti. Dimitrievski. Şömeni Wirtz. Harika paslaşıyor Real Madrid ama çok daha iyi kapanan bir konuk ekibi izliyoruz. Arda bu arada. Arda ceza sahası dışından vuracak dışarıya. Arda Güler gitgide. Ve bu son şutu oldu. Bir Şampiyonlar Ligi maçı var. Oyunu ve skoru aldı. Luka Modric oyunda. Bir asist bir gol tamamladık bu mücadeleyi de arkadaşlar. üç sıfır. Bir de Valverde e, golünü yapmış. üç sıfır geçtik. Tabii böyle arada kolay maçlara da ihtiyacı var takımın. Çünkü e, dediğim gibi e, çok zor bir fikstürle başladık. Yeni de bir takımız. E, burada bizim için e, çok önemliydi bu galibiyet. Şimdi bakalım şöyle bir neyimiz yükseldi. Sprint hızımız biraz daha yükselmiş. E, yetmiş dokuza doğru aldığımız yolda idman sistemlerini değiştirebilirim. Rangers maçıyla devam edeceğiz. Ee, Spezia'dan da bir teklif var. Herkes beni kiralamak istiyor. Ee, ama tabii ki de hiçbirini kabul etmeyeceğiz. Ee, Rangers'la Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız. İlk maçta Frankfurt'u geçmeyi başarmıştık. Arda Güler de gol atmıştı o maçta biliyorsunuz. Güler Spezia tarafından kısa süreli transfer isteği yapılıyor ama tabii ki de bu sistemde hiç vereceğini sanmıyorum beni. Yağmurlu bir hava. Şampiyonlar Ligi ikinci hafta mücadelesine gideceğiz. Seçkin zorluk, rekabetçi mod, oyuncu temelli zorluk açık efendim. Yağmurlu bir hava, yüksek tempoda FIFA'nın bize sunmuş olduğu en zor ayarlarda buyursunlar. Rangers deplasmanıyla karşınızdayız. Çok değişik bir deplasman burası da. Bakalım Nasıl bir maç izleyeceğiz? Hep birlikte göreceğiz. İskoçya'da İskoçya temsilcisi e, gerçekten çok büyük bir kulüp. İsva-, e, İskoçya'da iki büyük kulüpten biri zaten. E, müthiş bir taraftar atmosferi olan bir stadyumdayız şu anda. Bakalım Lundstram orada Fenerbahçe'nin transfer ettiği Ryan Kent'in de takımı biliyorsunuz UEFA Avrupa Ligi'nde final oynamayı başarmıştı. Hep birlikte göreceğiz bunu. Bakalım nasıl bir maç olacak. Real Madrid başlayacak, buyursunlar efendim. Arda kafayla. Şömeni. Genç isim orada sürekli yer değiştiriyor. Brahim Diaz iyi pas çıkardı Arda. Çerçeveyi gördü, vurdu. Kaleci rolü direkt. Şah, çok yaklaştı Arda gole. Kontra atakta etkili geldi Rangers. Müdahale geldi Arda şimdi. Vinicius Junior Arda. Vinicius Junior bomboş kaldı önünde. Vinicius Junior sol çapraz. Junior kaleci çok güzel kapattı önünü. Dönen top. Carvajal. Carvajal orta geldi. Penaltı noktası olmadı. Tehlike yaratamadı bu dakikaya kadar. Şimdi Cantwell'le orada bir boşluk buldular. Cantwell. Cantwell çok güzel hareketler. Yerde basık ama. Courtois korner. Orta penaltı noktasına. Kaleci çıktı, kale boş. Son anda. Courtois çok net pozisyon. Vinicius Junior. Brahim Diaz. Diaz Arda'ya bıraktı. Arda karşı karşıya üzerine vurdu. Olmadı bu. Diaz. Şömeni. Brahim Diaz. Arda. Carvajal. Valverde. Arda. Arda. Valverde. Valverde indirdi. Vinicius Junior bomboş. Lunin geldi. Bir dakika uzatma var ilk yarının sonuna.
Bir dakika
Carvajal. Valverde. Brahim Diaz. Wirtz. Wirtz. Florian Wirtz uzun top, Arda kontrolü sağlarsa etkili olur. Arda karşı karşıya. Arda vurdu ve gol. Harika bir gol. Bu dakikaya kadar melekler koruyordu kaleyi. Rangers kalesini müthiş bir baskı burada Wirtz bakın. Müthiş bir koşu tamamladı. Kontrol. Yumuşattı ve uzak direğe böyle bitirdi genç oyuncumuz. Golleri de asistleri de devam ediyor genç Arda. Bu korner birazcık Tarafı, taraftarı tribünleri ayağa kaldırdı. Cantwell. Ceza sahası dışına Bistrop. Yerden bomboş kaldı ve gol. Bayrak kalkmadı. Çok organize bir gol Skava'dan. İnanılmaz bir an. Real Madrid. Bakın Rangers. İnanılmaz gerçekten bu pas. Yine bomboş kalmış orada, tek vuruşla topu ağlara gönderdi. Cardwell. Rufi'nin koşusu var. Rufi. Rufi.
Yerden bıraktı. Destek koşuları var. Ortadan müthiş girdi. Yerden vurdu, gol. Rangers. <laughs> Glasgow Rangers. İnanılmaz gerçekten. İlk yarı bir pozisyonla tamamlamıştı. İkinci yarıda Rangers fırtınası var. Real Madrid farkı açamadılar. Vinicius Junior gol pozisyonlarını ayarlanamadı burada. Rangers öne geçmeyi başardı.
Arda.
Carvalho Ancak oraya önündeydi, vermedi. Sakladı topu Arda. Geri döndü Şömeni. Döndü Arda'ya pas. Arda kaleyi görecek oradan Arda Güler. Aman Allah'ım. Harika bir gol. Bütün Rangers tribünleri sustu kaldı. Şaştılar kaldılar bu gole. İnanılmaz bir ayak içi, bakın ölçtü biçti. Muazzam. Harika bir gol izledik. Gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde haftanın golü belki de. Sakala, Rufi. Ve doksan dakika sona erdi. Arda Güler'in golleri Real Madrid'e etmedi. Sakala ve Mistrum'un golleri. Karşılıklı iki gol. Beraberlik çıktı bu Şampiyonlar Ligi'nin enfes mücadelesinde gerçekten Şampiyonlar Ligi çok ilginç bir yer ama biz de maçın yıldızı olmayı başardık. Çok da iyi bir oyun sergiledik bence. İki golün dışında hem savunma anlamında hem e, ofans anlamında çok doğru bir oyun sergilediğimizi söyleyebilirim arkadaşlar. Bir sonraki maç Mallorca ile oynayacağız. Son maçı olacak bu bölümün. Hızlı hızlı gidiyoruz. Yine Salzburg'dan da bir kiralama teklifi var. Bunu da kabul etmeyeceğiz arkadaşlar. Biz bu takımın ilk on bir oyuncusuyuz ama devre arasında Real Madrid'in kesinlikle bir e, stoper e, forvet alması gerekiyor. Kaliteli bir oyuncu alması gerekiyor. Burada bu şekilde bir şey e, düşüncesindeyim. Bakın buradaki çektiğim şuraya bak. Oynamaya başladı. Arkada da e, şarkıyı karşılayalım. On dört yıl sonra Real Madrid maalesef. E, Avrupa'da böyle şeyler yaygın. Son kısmına şöyle bir gidelim. Haftalarda buraya değişiklikler var. Değişiklikler var. Düşük kendisi tarafından ve sonra da oyuncuyu da yeni çıkarmamız lazım. Oyuncu ısmarladık çok güvenemiyoruz. Şöyle lig durumlarına bakalım. Uzun günlerdir bakmıyoruz. Ee, nasıl sıralamış olduklarını Barcelona. Barcelona kopmuş durumda. Ee, burada alacağımız bir galibiyette on altı puanla hemen altına yerleşebiliriz tabii. Barcelona'nın puan kaybetmesi gerek. La Liga'da e, haftalar sürüyor. Zor bir deplasman ama e, burada dediğim gibi Real Madrid'de şu anda mağlubiyet yaşamadık ama çok sık beraberlikler ve kolay goller Seçkin zorluk, oyuncu temelli zorluk, rekabetçi mod açık, yüksek tempoda buyursunlar efendim. Bu bölümün son mücadelesinde karşınızdayım. Rakip ve Mallorca. Evet, Mallorca Vedat Muriqi, onu orada gördünüz. Bizim için güzel bir açılış. Teknik destekte bir başlangıçta başladı serüveni. Şimdi Mallorca, Mallorca, Mallorca'da Mallorca'nın güneyindeyiz. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Öğlen saatleri, öğleden sonra akşama yakın saatler. Bakalım.
Quien se le ponga por delante. Y enfrente ese Mallorca del Pirata de la Sobrasada.
Mallorca taraftarı ayakta. Buyursunlar efendim, doksan dakika başladı La Liga'da. Vinicius Junior, Wirtz, Brahim Diaz, tekrar Wirtz, Brahim Diaz, Wirtz. Arda aldı topu. Arda, Vinicius Junior önünde bomboş, ona pas. Junior iyi kontrol. Vinicius Junior vurdu. İkinci şut şansı kaleci. Top kaybı geldi. Şimdi Real Madrid takımı izleyeceğiz. Arda. Yerden pas Brahim Diaz zıpladı. Vinicius Junior. Valverde, Arda. Soldan bindirme var. Nefis gördü orayı. Sol kanattan bir sokulma pozisyonu. Şimdi orta pozisyonu, iyi orta. Arda bir voley harika çıkardı Rajkovic. Korner. Wirtz. Laporte yükseldi, olmadı. Tek pas Arda'ya bu pas. İyi vur oralardan. Haydi Arda, müthiş gol. Arda Güler. Arda Güler. Şapka çıkarın bu gole, şapka. İnanılmaz oynuyor. Her geçen gün formu öyle bir artıyor ki Arda'nın. Mallorca tribünleri de bu seyir zevkine varacak, bakın Arda. Bu açı İspanya La Liga'nın görüş açısı efendim. Kale arkasına gidiyoruz. Bu müthiş golü bir de bu açıdan izleyin. Arda Güler. Bakın Ancelotti ne kadar mutlu. Real Madrid daha kompakt duruyor bugün. Oraya iyi pas vardı Vedat Muriç. İki oyuncu birden aynı anda blok yaptı. Bir pas daha Arda. Müthiş bir tribün var gerçekten. Şömeni Wirtz. Arda. Aldı bu topu. Önünde koşu vardı, vermedi. Şimdi Brahim Diaz koştu, ona pas. Brahim Diaz döndü vurdu. Valverde. Tamamladı bunu. iki sıfır önde Real Madrid. Mallorca deplasmanında Federico Valverde ile. Bakın bu arabası döndü, Brahim Diaz vurdu. Sekti top, Valverde. Çok düzgün vurmuş gerçekten. De Ligt. Arda. Arda baktı arkadaşlar. Arda nefis yuvarladı yerden. Vinicius Junior olmadı. Rajkovic korner. İkili mücadelede Arda. Arda hala topunda. İshak'ta da Arda. Arda bir harekette. Arda taraftarı ayağa kaldırdı Arda. Arda pas açısı arıyor. Şimdi Şömeni gösterdi kendini. Yerden bir pas, bir şut, kaleci direkt Rajkovic.
İnanılmaz dokundu. Şömeni Wirtz, Şömeni. Arda'ya pas. Arda kaldırdığı yerde Genç defans oyuncusu var. Orta gelecek Arda'ya doğru. Arda topukla nefis pas Valverde. Real Madrid şov var. Federico Valverde. Arda nasıl pas o Arda? İnanılmaz gerçekten. Müthiş bir seyir zevki var şu anda. Bakın bu orta. Arda'nın pası. Süperstar doğuyor. Hazır olun, süperstar doğuyor. Brahim Diaz. Soldan Arda'nın indirmesi var. Gördü orayı şimdi. Ama koşular tamamlanmayınca bir verkaçla izleyebilir şimdi. Arda içeri baktı. Önünde Brahim Diaz var. Ona pas Brahim Diaz. Arda Güler şov. Brahim Diaz tamamladı. Real Madrid skoru dört sıfıra getirdi Mallorca'da. Gerçekten çok organize çıktılar yine, bakın Arda. Yine muazzam bir orta. Yere inmeden de çok düzgün vurmuş Brahim Diaz. Mallorca'da aldı. Pas verdi bu arada Carvajal, Campana. Fiziğini kullandı. Yerden bir pas gelebilir şimdi. Geldi Vedat. Geri döndü Gonzales. Üzerine vurdu. Çekti. İçeri baktı Origi, yerden müdahale geldi. Karşı atak başlayacak şimdi. Güzel çıktı oradan Real Madrid. Vinicius Junior Arda. Arda nefis çekti topu Arda. Şimdi müthiş yolladı sol beke. Cordoba geliyor soldan, yerden çıkardı arka direk ve gol. Real Madrid farkı beşe çıkardı Mallorca'da Valverde hat-trick yaptı. Federico Valverde. Yine Arda başlattı hata. Bakın bu orta. Arka direkte ayak içiyle tamamlamak kaldı. Ve Arda Güler alkışlarla oyundan çıkıyor. Luka Modric oyunda. Bakın tebrik ediyor Arda'yı. dokuz nokta beş, iki asist, bir gol. on üç kilometre koşmuşuz. on dört başarılı pas, gerçekten harika bir maç çıkardık diyebilirim arkadaşlar. Müthiş bir maç oldu finalde. Bu maçların devamı bu ekranlarda olacak. Bu ekranlardan ayrılmayın. Bu ekranlara destek olun. Like'larınızı esirgemeyin bizden. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim. Bakın Girona maçı var. Yine Monaco ile oynayacağız. Arada maçlar var. Geçeceğimiz maçlar da var. Ama hepsi bir sonraki bölümde olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir like'ı, bir yorumu, bir eleştiriyi, bir motivasyonu çok görmeyin diyorum. Bir sonraki bölümde buluşmak dileğiyle efendim.